Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlerle çok güzel bir kaydırmalı bere yapacağız. Çocuklar için, gençler için yapabilirsiniz arkadaşlar. E, örülüşü de çok kolay, kullanımı da çok güzel olan bir beremiz için öncelikle orta kalınlıkta e, ip kullanalım. dört milimlik misinalı şiş kullanacağız. İsterseniz bu misina kısmı kısa olanınız yoksa bu şekilde uzun olan varsa elinizde çekerek de kullanabilirsiniz. seksen bir ilmek şişimize atıyoruz. O bir ilmeği e, dolanırken birbirinin üstünden geçirelim ki tek ilmeğe düşürelim. Daha sonra seksen ilmeğimiz kalsın. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olmak üzere on sıra örelim. Daha sonra örneğimizin kurulumuna geçeceğiz. sekiz ilmekten oluşuyor. dört ilmeğimiz düz, dört ilmek düz, fakat birinci ilmek değil ikinci ilmekten alarak bu düz ilmekleri oluşturuyoruz. Daha sonra tekrar dört düz, dört düzünde yine birinci değil ikinci ilmekten alarak diğer ilmeği de aynı şekilde yaparak örneğimizi kaydırmalı olarak devam ettireceğiz arkadaşlar.
İkinci sırada burası ilk başladığımız yer. İsterseniz bir ayraç kullanarak da yapabilirsiniz burada. Ne yapıyorum? üç ilmeği düz örüyorum. dört ilmeği yine ikinciye batarak düzleri alarak yapıyorum. Ara ilmekler hep dört olacak. Üçüncü sırada da e, yine buraya geldiğimizde iki ilmeği başlangıçta düz örüyorum. Daha sonrakiler aralar dört düz olmak üzere devam edecek yine. Bu şekilde beremiz çok da güzel ilerliyor. Beremizi buradan ölçtüğümüzde on altı santim olana dek devam ettiriyorum. Daha sonra bir daraltma işlemi yapacağız.
Evet, beremizi ölçtüğümüzde on altı santim örüyoruz. Ördükten sonra bu tepede bir daraltma işlemi yapacağız. Tur başlangıcındayım. Yani örneğimizi kurduktan sonra bir ilmeğimiz de bu tarafta kalmıştı. Şimdi buradaki iki ilmeği bir örüyorum düzden. Örneğimizi yine kuruyorum burada. Daha sonra dört ilmek olan yerler üç ilmek olacak. Kesme işlemi yapacağız arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğimizi bir alıyorum. Birinci ilmeğimiz, iki ve üçüncü ilmeğimiz. Hemen yine örneğimizi bu sırada ne yapıyoruz? Örüyoruz, kurmuş oluyoruz tekrardan. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Bu birinci ilmeğimiz, iki, üçüncü ilmek, örneğimizi devam ettiriyorum. Bu sıramızda aradaki üç ilmekleri hiçbir kesme işlemi yapmadan öreceğiz. üç tane düzden sonra yine aynı örneğimizi devam ettiriyorum. üç tane düzden sonra yine aradaki e, örneği devam ettiriyorum. Bir sonraki sırada kesme işlemini yapalım. Bu turu da tamamladıktan sonra ne yapıyoruz? Örnek kurulum kısmındayız. Hemen burayı yapalım. Daha sonra yine daraltma kesme işlemini yapıyorum. Burada iki ilmeğimizi bir ördüm. Birinci ilmek, ikinci ilmeğimiz. Burada hemen yine örneğimizi kurmaya başlıyorum. Bu turu da tamamlayalım bu şekilde. Kesme işlemine tekrar geldim. Bir sırada kesme işlemini yapmış oluyorum. Diğer sırada da kesiyor oluyorum arkadaşlar.
İki ilmek önde kaldığında örneği kurarken yine örneği kuruyormuş gibi bu ilmeği alıyoruz. Öndeki iki ilmeği bir alarak kesmiş oluyorum. Fakat örneğimiz aynı devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu arkadaki örneğimiz aynı şekilde örüyorum. Burada tekrar iki ilmek önde kaldığında örneğimizi devam ettiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapalım. Gelelim. İki ilmeğimizi de bir alıyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Arkadaki yine aynı devam ediyor. Evet arkadaşlar, turumuzu tamamladık. Başlangıç noktamıza geldik. Burayı ölçtüğümüzde on sekiz santim oluyor. Daha büyük bere çalışacaksak e, bu başlama sayısını sekiz ve sekizin katları olarak artırıyoruz. E, artırdığımız kadar da baş ölçüsünü alarak bu yüksekliği ayarlayabiliyoruz. Daha da artık kesilmiyor. Misinada gördüğünüz gibi zor dönüyor. Bundan sonra artık kesmiyoruz. kırk bir ilmeğimiz şişte kalmıştı. Her birini iğne yardımı ile kapatıyorum. Bir büzme işlemi yapacağız burada. İğnemize ipimizi geçirelim. Bu şekilde iğneye alıyorum. Daha sonra dikkatli bir şekilde ipi koparmadan büzüyorum ve sabitliyorum. Dilerseniz kendi ipinden bir pompon yapabilirsiniz. Hazır pompon kullanabilirsiniz. Sadece beremizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. İpleri de temizliyorum. Daha sonra kesiyorum. Bu beremiz e, bitmiş haliyle ölçtüğümüzde yirmi santim geliyor arkadaşlar. E, ne yapabiliriz? Dediğim gibi büyük yetişkinler için yapıyorsak ilmek sayılarını çoğaltıp yüksekliği de ona göre artırabiliriz. Beremiz, e, ipimiz de çok az gidiyor. Hem de görselliği de çok güzel bir bere oluyor. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Sevgi saygıyla kalın. Pompon e, aparatı varsa pompon aparatıyla da yapabilirsiniz. E, ne kadar büyüklükte istiyorsanız bu şekilde sarıp e, kendisini pomponun ortadan bağlayıp makasla kesip güzel bir pompon hazırlayabilirsiniz. Sade de kullanabilirsiniz dediğim gibi.
Bu beremiz üç dört yaş beresi, hatta beş altı yaşa kadar olan bir bere oldu. Ankara yolcusu olan beremiz güzel günlerde giyinmeleri, takmaları dileğiyle.